Herkese merhabalar. Tarihlerimiz 1 Mart günlerden salı. Artık bahar aylarına adım attık. Umuyoruz ki piyasalara da artık bir yeşerme, bir bahar dalı gelir. Ve bununla birlikte aslında dün Bitcoin'in 44 binlere kadar yükseldiğini gördük. Şimdi sizlere aslında en sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Hemen ardından da piyasalara ve ardından yine kripto paraların tekniğine geçelim. İlk olarak şundan bahsetmek isterim. Bugün haberlerimiz içerisinde de yer alan Amerika'nın yaptırımları genişleteceği korkusu var. Zaten Swift'in dışında kaldılar. Paralar pul oldu. Dolayısıyla burada alternatif hep konuştuğumuz bir para birimi gerekiyordu. Birincisi bu kriptoda bulundu. Fakat diğer bir korku, acaba bu yaptırımlar kapsamına borsalar bizi alır mıydı? Ve yine bugün haberlerde olacak. Yine 3 borsadan da gelen haberle birlikte Rus kullanıcıların hesapları dondurulmadı. Ve böylelikle Ruslar eriyen para birimleri karşısında kripto paraları geçtiler ve kripto para hesapları dondurulmayınca burada gayet tabii kripto para alımlarını sürdürdüler. Bu nedenle sektörün genelinde değil fakat Bitcoin'de ve diğer ödeme araçları olan coinlerde yükselişlerin olduğunu görüyoruz. Ve sizlere geçen hafta önerdiğimiz Luna geçen hafta %40'la kapanmıştı. Fakat dün önerdiğimiz Waves %40 artı ile kapattı ve haftanın daha ilk gününden hem Bitcoin yükseldi hem de önerdiğimiz coin %40 yükselince gerçekten güzel bir uyku çekmemize neden oldu. Öyleyse ben daha fazla lafı uzatmayayım. Hemen önce endeksler, ardından haberler ve her zaman olduğu gibi unique akışımızın eşbabında tekniğe de geçelim derim. İlk olarak endekslerle başladığımızda Ruslar dün endeksleri açmadı ve bu nedenle halen daha değişimin olmadığını görüyoruz. Bu sabah Asya piyasalarında da ufak ufak alımlar vardı. Türkiye borsasında da yine şu anda baktığımızda dünkü kayıplarda da ufak da olsa bir kayıp söz konusuydu. Vadeli tarafa geçtiğimizde ise burada Amerikan vadeleri yine güne tepkiyle başladı. Yani aslında sanki fiyatlamaların biraz yapıldığını, risk iştahın hafiften toparlanmaya başladığını, fakat unutmayın ki bunların kalıcı toparlanma değil, sadece çok satılmışlığın yukarı yönlü bir tepkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Ve bununla birlikte Avrupa açılışlarına da aslında aman aman da bir artışın olmadığını görüyoruz. Kripto paralara geçtiğimizde ise burada Huobi Global terminalimizde son 24 saat içerisinde neler var diye baktığımızda Bitcoin şu anda %6,5 yukarıda, 44.200 gördüğü 24 saatteki en yüksek seviye oldu ve 40.700'e gelerek de en düşük seviyeyi görmüş oldu. Devam ediyorum. Ethereum'da son 24 saat içerisinde 2788, 2970 olmak üzere 200 dolarlık kısa bir aralıkta gitti geldi. Dediğimiz gibi burada Bitcoin ve bazı ödeme coinlerin arttığını görüyoruz. En fazla artanlarda ise UMA, BAX ve Waves'in ve Poly'nin olduğunu söyleyebiliriz.
Ekonomik takvimde bugün Lagarde'ın konuşması olacak. Çin'den sabah imalat PMI'ler güzel geldi. Aslında bunun da etkisinin olduğunu görüyoruz. Fakat asıl gözler yarınki Biden konuşmasında. Çünkü Biden bakalım neler söyleyecek. Aynı zamanda başkanlık emriyle kripto para yasa tasarısı da bekleniyor. Bunu da unutmayalım. Halen daha gelmedi. Ve yarın da Powell'ın Senato ve Kongre'de konuşmaları olacak. Bunları da bekliyoruz ve aynı zamanda yarın bir de OPEC'in toplantısı olacak. Üretim artışı şimdilik beklenmiyor. Fakat böyle giderse herkesin, bütün ülkelerin enflasyonunu arttıracağı biliniyor. Şimdi geçiyorum grafiksel anlatımıma. Grafiksel anlatımda gördüğünüz gibi Bitcoin en sert yükselen oldu. Bunun yanı sıra bir de Fantom ve Qtum'un da arttığını görüyoruz. Ve bununla birlikte toplam piyasa değeri büyüklüğü 1,87 trilyona çıkarken şu an için küresel piyasalarda altın 1907 dolar seviyesinde halen daha yatay. Bakın yükselemiyor çünkü ek bir endişe gelmiyor ve şunu da söylemek gerekirse bakalım eğer Powell yarınki konuşmasında ekonomiyi kötü etkilemesin diye teşviklerimize, parasal gevşememize devam ettireceğiz gibi bir laf kurarsa işte orada tüm endeks, altın, bunun yanı sıra kripto paralar hepsinin arttığını görebiliriz. Yani beklenenden daha bu kadar hızlı sıkılaşmayacağız veyahut da teşviklerimiz devam edecek. Bunlar kilit cümleler. Bunları unutmayalım. Ben zaten yarın hatırlatırım. Dolar endeksi 96.78'lerde yükselişini aslında sürdürüyor. Dolar Türk lirası ise 13.80'lerde dengelenmeye çalışıyor. Bugün EOS'un yeni bir ana ağ güncellemesi olacak. Luna FTX'te listelenecek ve bununla birlikte Cosmos da aynı zamanda FTX'te listelenecek. Bunun dışında bugün için çok önemli bir şey göremedim ve bununla birlikte önümüzdeki günlerde de şu verileri de alacağız. Şimdi geçiyorum kantitatif termlerime. Hepsinin kuvvetli olduğunu görüyoruz fakat içlerinden cımbızla seçersek Luna, AVAX ve Fantom'un olduğunu söyleyebilirim. Pardon, FTX token'ın olduğunu söyleyebilirim. Şöyle biraz yaklaştırayım, ben de göremedim bu sefer. Devam ediyorum. En fazla artanlarda ise yine Luna'nın olduğunu görüyoruz. Ve şunu da söyleyelim. Dönüşlerde mutlaka olması gereken coinlerden bir tanesi Luna, ikincisi Fantom'du. Bu nedenle her ikisinin de iyi performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Sadece yanına ufak ufak biliyorsunuz eklemeler yapıyoruz ve bunun yanı sıra yanında neler koyuyoruz? ADA koyuyoruz, Qtum koyuyoruz. İşte dün Waves'i koyduk. Bununla beraber geliyor. Ve korku açgözlülük endeksinde korkunun dağıldığını ve biraz da nötre yaklaştığını söyleyebiliriz. Fakat dün burası geç bize sinyal verdi. Esas sinyal bize nereden geldi? Sentimentten geldi ve dünkü yayınında sentimenti görünce şunu söyledim. Kripto paralar artık çok konuşulmaya başlandı ve bu nedenle de Bitcoin'de ve kripto paralar özelinde hareketler, yukarı yönlü kırılmalar görebiliriz demiştik ki geldi. Şimdi geçiyorum hemen haberlere. Haberlerde şöyle söyleyeyim. İlk olarak SEC'nin şöyle bir demeci yayınlandı dün. Ne hikmetse. Hani eğer olur da bize gelirseniz sattığınız varlığın kripto para Sattığınız varlığın eğer bir menkul kıymet olduğunu kabul ederseniz ben buna küçük cezalar, yani ceza vereceğim. Hiçbir türlü kaçışınız yok. Fakat daha küçük cezalarla karşı karşıya kalabilirsiniz dedi. Bakın bunlar korkutma, yıldırma hareketleridir. Bloka kesmiş olduğu cezadan sonra SEC'ye de böyle bir yürek geldi adeta. Biraz daha kaldırımlarda dik yürümeye başladı. Fakat o iş öyle olmaz muhtemelen. Ve devam ediyoruz. Hazinede bir yandan da geçen sene 2021 yaptırımları gelmişti Ruslara. Fakat bunları daha fazla genişletecekler. Genişletecekleri için zaten SWIFT'ten de çıkartıldılar. Bu nedenle korku Ruslara kripto para aldırdı. Ve devam ediyorum. Biliyorsunuz ki Amerikalı bir borsa Coinbase, onlar da Rus kripto borsalarına engelleme talebini reddetti. Bildiğiniz gibi bu engelleme talebi direkt olarak Zelenski'den, yani Ukrayna Başbakanı'ndan gelmişti. O nedenle şimdilik diğer kripto para borsalarında olduğu gibi bunun yanı sıra birkaç tane daha borsa olması lazım. Şimdilik Rusların hesaplarını engellemediler. Yani hem size ceza keseriz, hem yaptırımları genişletiriz, hem de biz Rusların bu cüzdanlarını dondurmuyoruz dediklerinde zaten burada kripto paralarda yükselmeye başladı. Şimdi diğer tarafta tabii hoca da durur mu? Vermiş cevabı neydi bunlar? Ukrayna savaş eğer yoğunlaşırsa Rus ve Belaruslu politikacıların kripto cüzdanlarını ifşa edeceğini söyledi. Eğer ortada bir ifşa olacaksa, yani gizlilik, daha fazla gizlilik gerektiren bir konu varsa o zaman bizim neye bakmamız lazım? Bizim privacy dediğimiz gizlilik coinlerine bakmamız lazım. Hemen onları da açtığımda karşıma çıkanları görüyorsunuz. Monero, Zcash, Secret, Mina, Zen ve bunun gibi birkaç tane daha kripto. Öyleyse bugün sizlerle isterseniz, şimdi Monero falan bunlar Proof of Work coinleri. Fakat Zcash olabilir, Secret olabilir ve Mina olabilir. Bu üç coin'e bakmanızı öneririm. Özellikle Secret bu anlamda ve Zcash bu anlamda benim favorilerimdir. Kısa vadeli olarak konuşacak olursak. Ve Secret de bu açıdan şu anda 5.43 olan fiyatın 6.5'lara kadar potansiyelin olduğunu söyleyebilirim. Eğer 6.5'a da eğer gelirse bu rakamda, öyleyse bu da yaklaşık bize %20 yapar. O nedenle Secret için de Waves'ten sonra %20'lik bir potansiyel söyleyebiliriz. Şimdi devam ediyorum. Kanada merkezi Purpose biliyorsunuz ki Bitcoin ETF'i yeni ATH kaydetti. Yani burada yatırımcılar aslında sanki biraz da Amerika'nın dışına çıkmaya, Avrupa'nın dışına çıkmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla burada Kimchi gibi Kore premiumları veyahut da Kanada'nın Purpose ETF'leri gibi biraz daha sükse yapabilir. Ama Kanada bu konuda bayağı sıkı diyebilirim. Şimdi devam ediyorum. Kanada demişim, Cardano'yla. Cardano Ethereum'un zincir üzerindeki aktivitesini aştı ve bununla birlikte buradaki hacim de bayağı bir arttı. Artık adadan bir an evvel hareket bekliyoruz ve artık hareketinde yapmasını istiyoruz. Ve son olarak bir de haberlerin son kısmında burada CoinShares'in kurumsal alıcılarına baktığımızda geçen hafta hatırlayacak olursanız yaklaşık bir 4,5 milyon kadar olması lazım AVAX alınmıştı Other sekmesinde. Şimdi 4,2 milyonluk burada Tezos alındığını görüyoruz ve multi asset fonlarına girişler var. Ethereum ve Bitcoin yine en fazla giren fon giren yer olmuş. Ve son olarak da ise belki son ama en önemlisi olacak Amerikan Hazine Bakanlığı Rusya hükümetine yönelik yaptırım listesine dijital para birimlerini de ekledi. Dün sizlerle Avrupa Birliği'nden gelebilecek olan yeter ki Rusya yaptırımları delmesin, arka bahçelere gitmesin dediğimiz konuyu şu anda Amerikan Hazine Bakanlığı gündemine getirdi ve muhtemelen Rusları da kriptodan sıkıştırmak isteyecekler. Bakalım ilk kez bir aslında burada yasaklamalardan ziyade ilk kez bir ülke başka bir ülkenin kripto para almasını yasaklayacak. Yani dolayısıyla bu da bizim hayatımızda çok önemli bir case study olacak. Şimdi geliyorum Bitcoin'e. Hatırlayacak olursanız geçen hafta 28.000 obo hedefi var. Fakat iyi haber kötü haberi kovar demiştik. Burada zaten 40.600 kırmasıyla ne obosu kaldı ne bir şey kaldı. Sizlere göstermiş olduğum bu harekette yükselişe geçirmiş oldu. Dünkü yayında hatırlarsanız zaten artık 28.000 hedefimizden geçtik. Orada bir zarar varsa ufak da olsa kapatmak gerektiğinden bahsetmiştik. Zaten 40.600'de bizim son stop loss'umuzdu. Orada stop loss'umuzu olduk. Fakat hiç önemli değil. Çünkü her ne olursa olsun 40.600'ün üzerinde alıcıydık ve dün de yine Twitter'dan sizlere balina adreslerdeki durumu göstererek aslında burayı onaylattık. Ve şunu da söylemek gerekirse şu anda Bitcoin günlükteyiz. 4 saatli açalım. Şu anda halen de alımlarının devam ettiğini görüyoruz ve bununla birlikte burası eğer devam ederse önümüzdeki dirençleri 44.700 ve 45.800 olacak. Şimdi ben buraya bir hareketli ortalama atacağım. Çünkü bu hareketli ortalamada daha öncesinde 200 günlük ortalama bizim direncimiz şu görmüş olduğunuz kesik çizgi var ya, orası da büyük kanalımızın olduğu yerde. Şimdi buraya hemen bir günlükte bir 200 günlüğü atalım şuraya. Burasında geldiği noktaya baktığınızda biraz daha geriledi ve burası da 49.400'lere geldi. Öyleyse tekrar 4 saatte dönüyorum. Burayı not etmekte yarar var. İlk direncimiz burası 43.600. İkinci direncimiz ise şu 44.500 bölgesi olacak. Sonrasında 49.800 ve 46.000 pardon ve sonrasında da 50.000 bölgesi olacak. Şimdi devam ediyorum tabii. Bitcoin bu hareketi yapmasının ardından piyasada dün biraz da shortçular stoplandı. Ne oldu? 256 milyona yakın short stoplanırken 56 milyonluk long da stoplamış oldu. Geçiyorum AVAX'a. AVAX yeniden geldik kanalının üst bandına. Fakat AVAX henüz daha burayı kıramamış gibi yapsa da bakın burada 1, 2, 3. İster üçlü deyin, ister tobo deyin. Burada boyun çizgisini aştı.
Ve dolayısıyla AVAX için 92 doların burada kırılmasıyla birlikte 97 bölgesine doğru hızlı bir hareket gelebilir ve bu hızlı hareketle birlikte yaklaşık burası da %11 koyabilir. Öyleyse tekrar ediyorum şimdi. Burada bir Secret'tan %20 hedefledik. AVAX'tan da %11 hedefledik ve devam ediyorum Ethereum'la. Ethereum da burada gördüğünüz gibi pembe boyun çizgisini kırsa da döndü dolaştı. Tam olarak %23.6'lık direncimize takıldı. Fakat 2860'ın üzerinde kaldığı sürece Ethereum burada 2977'leri zorlayacak, 3000 dolarları deneyecek ve şurada gördüğünüz gibi Ethereum aynı zamanda sanki böyle bozuk da olsa böyle bir tobo başlattı burada. O nedenle Ethereum için de aslında görünümün AVAX'la benzer olduğunu söyleyebilirim. AVAX'ta da aynı görünüm, Ethereum'da da aynı görünüm. İkisi de aynı aslında sektörde diyebileceğimiz, yani segmentte diyebileceğimiz deriz zorlarsak coinler ikisi de aynı görüntü çıkmışsa muhtemelen bu teknikte de birbirini onaylatmaktır. Öyleyse Ethereum açısından burası çok uçmayacağım. Şöyle ortadan bir yerden aldım. %13'lük hareket ettirir. Tıpkı AVAX'taki %11 olduğu kadar burası da yaklaşık bizlere 3200 dolar seviyesine denk getirir. Ve devam ediyorum Luna'yla. Luna'da işler henüz daha bitmiş gibi durmuyor ve halen de momentum'a bakın, günlükte en ufak bir dönüş göremiyoruz ve Luna için burası 91.67'ler kırıldığı takdirde 103 bölgesine doğru, yani 102 bölgesine doğru bir hareket alanı kendisine sağlayabilir. Ve devam ediyorum Waves'le. Waves gördüğünüz gibi tam olarak söylediğimiz yere iğne attı. Fibonacci'nin %38'lik dilimi olan 17.94'lerden bir miktar geri çekiliyor. Çok normal, biraz geri çekilmesini yapsın. Buradaki saatlikte de gördüğünüz gibi henüz daha hiçbir yerden destek alamamış. 16.60'larda biraz vakit geçirse de şimdilik burası artık biraz salmakta yarar var. En azından kısa vadeli diyebiliriz. Biraz daha belki 15 veyahut da 14 bölgesinden alıma gelebilir. Şimdi devam ediyorum Mana'yla. Mana burada gördüğünüz gibi iki tane periyottan ele aldım. Bu günlük periyodum. Günlük periyotta şöyle biraz daha uzaklaştırırsam gördüğünüz gibi parabolik trendimin devam ettiğini görüyoruz. Fakat birbiri ardına gelen alçalan trendlerine devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi geçiyorum 4 saatlik periyoda. Burayı biraz daha öne alayım ve tek grafik haline getireyim. Şimdi geliyorum 4 saatlikte. Bakın alçalan trendimizi kırdık. Buraya pullback'imizi de yaptık ve ne yaptık? Bundan sonrası için artık toparlanmaya başladık. Dikkat ettiyseniz burada aslında aynı görüntünün olacağını görebilirsiniz. Şu 2, 3 ve ne ile uğraşıyoruz şu anda? Bakın Mana şu anda 3 bölgesi, hatta 2.80 bölgesini kırmaya çalışıyor. 2.83'ü kırdığında Mana içinde burada 3.26'lara kadar hızlı bir hareket görebiliriz. Yalnız dikkat edin. Gün Metaverse coin'i değil. Gün veyahut da farklı bir sektördeki işte oyun coinleri veyahut da Web3 coinleri değil. Gün şu anda bir an evvel paraların taşınması Bitcoin ve bunların ödeme aracı kullanılması ve privacy coinlere gelecek. Dolayısıyla bugünkü temamız gizlilik coinleri olacak. Aynı zamanda gördüğünüz gibi Gala'nın da, yani oyun coin'in de çok bir süper bir artış olduğunu söyleyemeyeceğim. Burası da eğer direncine gitmek isterse 31.10'lara kadar gidecektir. O nedenle Gala için de buradaki direncine olan mesafesi %15'tir. Ve son olarak Ripple'a bakıyoruz. Çünkü çok Ripple olduğunu söyleyen olmuş. Yani çok Ripple sorun olmuş. Niye Waves alıyorsunuz da Ripple almıyorsunuz diye. Bir, Ripple'ın hala davası var. Fakat Ripple'daki bu davanın ben Ripple lehine kalacağını düşünüyorum. İki, Waves Ukraynalıydı. Dolayısıyla orada 1-0 zaten Ripple'a karşı önde başlamıştı. Ve şu anda Ripple'a geçtiğimizde burası da kendisini böyle bir kanala atma hareketinin olduğunu görüyoruz. Ve bununla birlikte eğer çok saçma çizdim, şöyle yapalım. Ve bununla birlikte Ripple'ın eğer bu kanalı işlerse önce geri çekimler 74 centlerden alışı verir. 79'u kırdığı zaman da 86'lara kadar hızlı bir çıkışı veriyor diyebiliriz. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Umuyoruz ki yine yararlı, dop dolu bir bülten olur. Yarın daha zengin ve daha mutlu görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.